Dikkatten kaçan bir ayrıntı var. Aslında bir problem. Yaklaşık 10 milyonun üzerinde kişiyi ilgilendiriyor. Kat mülkiyeti sorunu. Kentsel dönüşüm yapılırken işte kat irtifaklı daireler baz alınıyor. Ancak kat mülkiyeti olmayan vatandaşlar bu noktada bazı mağduriyetler de yaşayabiliyor. İzleyelim.
Yeniden ihya etmek için gayret göstereceğiz.
Tapusunda kat mülkiyeti olmayanlar kentsel dönüşümde mağduriyet yaşıyor. Türkiye genelinde yaklaşık 10 milyonun üzerinde kişi bu durumdan etkileniyor.
Köylerde yapılmayan imar planları ve sonrasında köyde hayvancılıkla geçimini sağlayanların yaşadığı bazı sorunlar bu noktada vatandaşımıza sıkıntı olarak yansımaya başladı. Özellikle 2018 yılında bu konuyla alakalı sorunları gidermek adına olsa gerek ki İmar Barışı Yasası çıkartıldı ve bu İmar Barışı Yasası'nda 9 milyon 500 bin başvuru yapıldı. 2018'de başlatılan bir yasa 2019'a sarktı uzatmalarla birlikte ve 9 milyon 500 bin başvurunun 3 milyon 500 bin kişi yapı kayıt belgesi sahip oldu.
2018 yılında çıkarılan imar barışından sonra iptal edilen yapı kayıt belgeleri sonucunda mağduriyet oluştu.
2019'da 6,5 milyon kişi açıkta kaldığını düşünürsek pandemiyle beraber bugün belki 10 milyon üzerinde bu noktada ruhsatsız ya da ruhsat eklerine aykırı yapıların bu konuda bir yapı kayıt hakkı istediklerini düşünebiliriz.
Söz konusu alanların kayıt altına alınarak ekonomiye kazandırılması hedefleniyor.
Bu yapı 1985 yılında yapılmış bir yapı, numaratajını almış, bina bildirim yapılmış, elektrik suyunu almış bir yapı. 39 yıl sonra bu yapı kaçak muamelesi görüyor. Bugün komşu şikayetiyle, komşu şikayet etmemiş olsaydı, kentsel dönüşüm olsaydı bu sefer yine hak kayıpları yaşanacaktı. Dolayısıyla bu yapıların da denetlenip kayıt altına alınması gerekiyor.
Bizim beklentimiz şu: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bununla ilgili bir yasal düzenleme yapılsın. 16.300 köyde yapılan bu mağduriyet çözülsün.
Kentsel dönüşümün yapılabilmesi için yapıların kayıt altında olması, işleyişin daha sağlıklı yürümesi anlamına geliyor.
Efendim Gemlik'te